Oyun yayınından herkese merhabalar. Bloodborne'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Graveyard Mask'ı arıyorduk geçen bölümün sonlarına doğru. Ben haritayı talan ettim ve yerini buldum. Bulmak da kolay olmadı açıkçası. Burada almadım. O yüzden bir gidelim onu alalım. Sonra da boss'a gideriz. Yine bir boss savaşı olsun bu bölümde. Shadow of Yharnam'a gideceğiz bu bölümde. Bilmiyorum sıkıntı yaşar mıyım? Bugüne kadar çok sıkıntı yaşatmadı bana. Yine bakacağız. Şimdi buraya geldiğinizde ne soldan ne de düz. Tam olarak şu çaprazdan gitmeniz gerekiyor. Biraz ilginç. Ama böyle. Şimdi boss zamanı. Ama nereden gidecektik acaba? Doğru yoldur. Budur acaba? Acaba orada ne vardır? Acaba burada ne var merak ediyorum bir dakika. Burası uzaylı arkadaşlarımızın olduğu mekan mıydı? Evet, evet. Buralar biraz karman çorman tabi. Buradan da değil. Biz geri dönelim yolumuzdan. Domuzcuğu nereye gönderdik? Ha, burada.
Şimdi doğru yoldayız. Burada bir domuzcuk daha var. Evet. Aslında bu boss'ta silah değişikliğine gitsem fena olmaz. Yani bu boss'ta bunu kullanabilirim. Çünkü biraz seri olmam lazım. Rome'da diğer silahı kullanırız. İşte. Aa, yanlış silah. Tamamen yanlış silah alarak başlamıştım. Ops. Ops. Tehlikeli. Nasıl canım gidiyor ya? Peki. Çok canım gidiyor. Bu normal değil. Normal değil. Peki. Okey. Ops. Biraz daha tehlikeli diyecektim.
Hop, öleceğim. İlk boss ölümümüzü burada yaşamış bulunmaktayız. Evet, bunlar zorlayacak. Evet, defans yaparak olmuyor bu iş. Birazcık agresif olmamız gerekiyor. Şu ateşliler. Şu ateşliler. Çekil. Ciddi hasarları var. Ciddi hasarları var. Takip eden alevleri var. Bir tanesi indi. Kaldı iki. Ah işte o da geliyor. Evet. Bu işe yarar. Şu hareketi biraz pistir. Evet. Evet. Bu da indi. Eyvah. Bu hareket biraz tehlikeli. Ama tek kaldığı zaman çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Seni bu kılıçla öldüreceğim yine de.
Kan mesti. Yani biraz önce defans <laughs> yapmaya çalıştık. Daha çok kendimizi korumaya çalıştık. Agresif olmak daha önemli. Çok daha önemli. Kan mesti. İşte burada. İnsan ötesi sesleri yazıya döken bir Caryll rünü. Kan mesti, kanın sıcaklığının saf coşkusudur. Karanlık avcı tekniklerinden biri olan derin yara saldırılarının CP tazelemesini sağlar. Bu rün, kan çocuğunu taşıyan kraliçenin hizmetkarları ile çınlar. Bu hizmetkarlar pek az karşılık bulma ümidiyle kraliçenin kanına özlem duyarlar. Arzularının bir taşıyıcısı olma işlevi gören kan mestinde teselli bulurlar. Güzel. Bir yakalım. Küçük bir işimiz daha olacak. Şimdi yeni bir mekana geçiyoruz. Tehlikeli mekanlardan biri. Gerçekten. Hop, bırak. Canlarına bak. Oo. Muazzam canları var. Evet, Byrgenwerth. <laughs> Hepimizin beklediği Byrgenwerth işte burası. Ve bu dostlarımız var burada. Ops, ops, ops. Ops, öldüm galiba. Öldüm mü? Hayır. Bu hareketi öldürmüyordu bildiğim kadarıyla. Ama frenzy yapıyor. Çok tehlikeliler. Çok. O yüzden en ciddi ölümleri yaşayabileceğimiz bölge de burası. Hey. Hoppa. Evet.
O tuzağı unutuyordum. Burada daha tehlikeler bununla sınırlı değil. O giden nereye gitti? Kim bilir nereye gitti? Heh, geliyor. Hoppa. Evet. Menzili fena değil bu silah. Şimdi. Yani şu fark ediyor. Ne olursa olsun fark ediyor. Hadi be. İnanılmaz. Yakaladı. Öldürür mü? Geliyor. Tutmak istedikten sonra tutuyor, anladım. Tutmak istemesi yeterli. Pekala. Ama oradaki item istiyorum. No! Bırak, bırak, bırak. Lütfen, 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 <laughs> lütfen. Nasıl güzel mekan, öyle değil mi? Canları da muazzamdır. Pekala. Ne yapıyor orada? Başımıza bela oldu. Korkunç. Evet. Gizemli göl.
Evet. Çölle aynı anlamı taşıyor. Verdiği özellik farklıdır. Şimdi burası harika bir yer ya bu arada. Çok keyifli bir yerde. Bir de şu etraftakiler bizi bu kadar zorlamasa. Bakın. Süper bir manzara gerçekten. Mükemmel. Şimdi şu tepedeki arkadaşlarımız atlasın. Bir tanesi gelir umarım. Evet. Evet, güzel. Diğerini de şöyle alalım. Evet. Şimdi şu var şimdi. Ops, buraya kadar yetişebiliyor muydun sen? Pardon, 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 pardon. Çok özür diliyorum. Şimdi bu arkadaşa ateş edebiliyorduk sanırım. No. Nasıl bir gücün var acaba senin? Sana normal dalsam acaba yenebilir miyim?
Oo, bayağı sağlam geliyor. Evet, alt ettik ama. Kan <laughs> şişemiz kalmadı. Yüce varlığın bilgeliği. Delinin bilgisinin bir üst versiyonu olan item. Şimdi şurada bir arkadaşımız daha olacaktı. Hey. Bana sorun çıkarma. Evet, bu kısa yolu açtığımıza sevindim. Bunun için geldik zaten. Güzel. Yukarıda bizi bekleyen bir sürpriz var. Sonrasında oradan gideceğimiz bir boss var. Hemen boss'a gidebiliyoruz yani. Boss çok yakın. Rom'la savaşacağız ama şu anda değil. Bir bölüm için bir boss yeterli. Bunları iki öldürdüm. Boss'u öldürdük ve kan şişelerini tazelemeden devam ettik. Olsun. Yine de hallettik. Daha sonra burası yine iyi. Ayın işte parlaklığıyla birlikte sağlam bir görüntü oluşuyor. Düşman sayısı az ama iddialı düşmanlar var orada içeride Byrgenwerth'te. Şimdi Byrgenwerth farklı bir mekan. Özel bir mekan. Yani oyun adına gerçekten çok önemi bulunan mekan. Ama Byrgenwerth'ü biz geçtikten sonra artık bazı şeyler açılmış olacak. Artık oyun tam anlamıyla açılmış olacak. Gördüğünüz gibi zaten ilk başta hep şehir atmosferi vardı. Yharnam'daydık. Hep binalar, evler, işte yaşayan insanlar falan, giderek bu insanlar azalmaya başladı.
Yerine ormanlar, bataklıklar, işte göller, farklı mekanlar almaya başladı. Yani oyundaki mekanlar giderek değişiyor. Artık bir şehir ortamında değiliz. Ama bundan hoşnut muyum? Ben şehir ortamını biraz daha seviyorum açıkçası. Şehir ortamı biraz daha iyi duruyor. Evet, bugünkü bölüm olabilir ama yapmamız gerekenler bunlardı. O Graveyard maskesini almak, boss'u yenmek ve Rom'a gideceğimiz kısa yolu açmaktı. Bunları da hallettiğimize göre bugün burada bitirebiliriz. Önümüzdeki bölümde bir NPC savaşımız olacak. Ardından Rom'a gireceğiz. Ondan sonrasına da bakacağız artık. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.